Değerli dostlar, Marmara Denizi'nde Büyükçekmece, e, Silivri ve Marmara Ereğlisi açıklarında elli üzerinde e, deprem kaydedilmiş yirmi dört saat içerisinde. En sonki e, galiba yirmi kırk beşti. üç nokta dörtlük deprem endişe yarattı uzmanlara göre. Ama e, yer bilim insanları e, ortak görüşü yedi nokta ikilik deprem bekleniyor. E, Soyun e, Üşümezsoy e, büyük deprem yok diyor. Fay yok, deprem nasıl olsun diyor. elli kilometrelik e, fay Kumburgaz'da bitiyor diyor. Evet. Adalar fayı ölü bir fay deprem üretmez diyor. Evet. Ee, Ahmet Ercan hocamız da bu en sonki üç nokta dörtlük depremden endişe duyduğunu bildiği bir şey olmalı ki şimdilik bir şey söylemek istemiyor. E, depremler sönümlendi, bitti deniyordu. Daha henüz e, sönümlenme olmadı. Depremler devam ediyor. üç üzeri deprem kaydedildi. Evet, üçlük var, üç nokta dörtlük var. Baktığımızda iki nokta üç, bir nokta yedi, tekrar üç nokta dörtlüğe bir bakacağız. Evet.
elli üzeri deprem var. Sayısı ellinin üzerinde. Evet, şimdi bu üçlünün sonunda üç nokta dörtlük depremi göreceğiz. Evet, iki yedi ve üç nokta dört. Hoşça kalın.